Hayırlı günler arkadaşlar. Geçen gün hikaye anlatmıştım. Tesbihçiliğe nasıl başladığımla ilgili. Onun devamıyla ilgili güzel bir anı daha var. Onu da anlatayım size dedim. Şimdi tesbih yapmaya başladım. İşte iyi kötü yapıyorum. Çetin abi ilk tesbihimizi sattık. Birkaç müşteri geliyor gidiyor. Yaptığım tesbihler tabii iyi olmuş mu diye ustalara götürüyorum, gösteriyorum falan ama çok bir şey söylemiyorlar. Ama çalışırken de ilk tornam bu kuantum tornanın bir küçüğüydü. Buna işte herhalde 80'lik diyorlar. Bunun 50'liydi, şu kadar falan bir torna. Ama çok kaba saba olduğu için şu kadar büyüklükte bir aynada tesbih yapmaya çalışıyoruz. Ve bu ayna parmağıma çarptığı zaman parmağımı yaralıyor, parçalanıyor, kanıyor. Bu şekilde mücadeleyle çalışıyorum. Akşam gidiyorum evde bantlıyorum, sarıyorum, pansuman ediyorum elimi. Sabah geliyorum tekrar aynı yerleri bir daha aynı torna kesiyor. Ve Emco Unimat 4 tornayı da tabii iyi ustalarda görüyorum, kullanıyorlar böyle işte minik bir torna. Bu tornayı araştırıyorum, hiçbir yerde yok, satan yok, bir bayide yok, ikinci eli yok, internete bakıyorum yok. Bulamıyorum ve günlerce dua ettim. Dedim Allah'ım dedim beni dedim bu büyük tornadan kurtar ya Rabbim dedim. Hani şu Emco tornayı nasıl bulurum diye. İnanın rüyalarıma girdi torna. Rüyalarımda her gece torna görüyorum, ediyorum ve hatta derler bir işte başarılı olmak istiyorsan rüyanda görüyor musun? Rüyanda görmediğin bir işte başarılı olamazsın derler. O yüzden inanın günlerce rüyamda gördüğüm tornayı bir gün yine o eski kuantumla çalışıyorum tornayla. Kapıdan içeri biri girdi. İşte İbrahim abi diye biriymiş. Dedi sen de tesbih yapıyormuşsun. Bir bakayım diye dedi geldim dedi. Kapının ağzında duruyor, içeri girmiyor. Abi gel diyorum, yok diyor ben girmem diyor. Bir bakayım öyle dedim diyor. Selam vereyim dedim falan. Muhabbet sohbet derken o arada da biri tesbih yaptırıyor. O da bekliyor işte tesbihine bakıyor falan. Müteahhit bir abi. O da diyor ya beyefendi buyurun gelin diyor. Yok girmiyor. Kapının ağzından bakıyor. İşte sen hangi tornayı kullanıyorsun? Bunu mu kullanıyorsun falan filan derken dedi ki ya bende dedi bir tane Emco Unimat 4 torna var. Adam. Öyle deyince benim böyle bir bakışım değişti adama. Böyle rengim falan geçti. Dedim abi sen ne diyorsun? Dedim abi ne yapıyorsun onu sen kullanıyorsun dedim. Yok dedi motoru yandı onun dedi. Ben dedi kullanamıyorum dedi. İşte dedi sana onu soracaktım dedi. Sen onun motorun dedi parçasını biliyor musun dedi. Dedim abi ben bilmiyorum parçasını da dedim. Yani sen ne yapacaksın dedim. Ya onu tamir ettireceğim falan dedi. Ben de dedim ki abi dedim bak gel ben sana dedim bu kuantum tornayı vereyim. Sen dedim bana o bozuk tornayı ver. Çalışan tornayla bozuk tornayı değişelim dedim. O da dedi ki yok dedi olmaz dedi. Ben dedi o tornayı çok pahalıya aldım dedi. Üste dedi fark isterim dedi. Yani o günün parasıyla söylüyorum aşağı yukarı 600 dolar falan fark istedi. Yani öyle söyleyeyim. Ben de dedim abi çok. Hele bir gel otur falan muhabbet sohbet. O müteahhit abi de araya girdi. Hatır gönül derken biz 200 dolar kadar bir farklı anlaştık. Çalışan kuantum tornayı veriyorum. Bozuk Emco Unimat 4 tornayı alıyorum adamdan. Bozuk tornayla sağlam tornayı değişiyoruz. Üste de fark veriyoruz bir de.
Hemen arabaya bindik, adamın evine gittik. Bizim tornayı söktük, onun evine koyduk. Evine gittik ki aldık torna. Böyle pas içinde her tarafı kirlenmiş, çürümüş, paslanmış. Yani o kadar kötü olmuş ki artık torna. Bakımsızlıktan böyle sanki suyun içinde kalmış. Yani her taraf çürük içinde. Ondan sonra tabi parasını ödedim. Aldım tornayı adamdan. Eve giderken de bir 3 litre gaz yağı aldım. 1 litre de hidrolik aldım. Tornayı eve götürdüm. Komple söktüm tornayı, parçaladım, dağıttım. Hatta eşim dedi ki ya bu hurdayı ne yapacaksın dedi. Sen dedi niye aldın bunu dedi. Ben dedim kendi çalışan tornamla değiştim dedim. Eşim bile şaşırdı. Allah Allah dedi. Ya dedi sen iyi bir şey yaptığına emin misin dedi. Vallahi inşallah dedim iyi bir şey olacak dedim. Bütün parçalarını söktüm tornanın. Hidrolik yağa yatırdım, gaz yağına yatırdım. Gaz yağında 1200'lük zımparayla o paslanan yerlerin paslarını yavaş yavaş çözdüm ettim. 2 gün uğraştım tornanın üzerinde. İnanın torna var ya fabrikadan çıkmış gibi sıfır oldu. Her tarafı tertemiz oldu. Ve bir hafta 10 gün sonra tornayı takas ettiğimiz abi geldi. İçeri girdi. Baktı sen bunu dedi yeni mi aldın dedi ya sıfır mı bu dedi. Yok dedim abi dedim bu dedim senin dedim torna dedim. İnanamadı. Allah Allah ya nasıl dedi böyle dedi bu hale getirebildin dedi. Ve motorunu falan da tamir ettim. Çalışır vaziyete getirdim. Ve o şekilde Emco Unimat 4 tornaya geçmiş oldum. Yani belki aylarca elimi kestirerek, parçalayarak büyük bir tornada çalıştım, azim ettim ama sonuçta Allah tarafından adam tornayı kendi ayağıyla çıktı geldi. Bize o şekilde nasip oldu. Hani buradan da şunu çıkarabiliriz. Hayatta insan bir şeyi çok isterse, gerçekten canı gönülden dua ederse Allah ona karşısına çıkarıyor istediği, dilediği şeyi. O yüzden sabredip, şükredip, dua edip dileğimizi beklememiz lazım. Buradan ben bu dersi çıkartmıştım. Bununla ilgili de güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Belki bazı arkadaşların da bir beklediği sağlık açısından veya maddiyat açısından veya bir durum açısından bir beklentisi vardır. O yüzden en güzel şey duadır arkadaşlar bence. O yüzden güzel bir şey. Dua edip bekleyin diyorum. Hepinizin işi gücü rast gitsin. Hayırlı günler.